Günaydın. Bugün vlog çekmek istiyorum. Ama hala neden uyandığımı sorgulamaktayım. Neyse, bugün bir şey yaparsam görüşürüz. Yapmazsam zaten bu videoyu da atmam. Yemek yedim. Dişlerimi fırçalayıp lenslerimi takacağım. Ben geldim. Ellerimi yıkayacağım şimdi, lenslerimi aldım. Şimdi kısaca hızlıca bir makyaj yapacağız. Ay, gözlüğümü takacaktım. Bu arada bu şeyi denedim. Gözlerim şu an görüyorken üstüne bunu takmayı. Oh, <laughs> gerçekten çok kötü. Ama yani yıllarca o verdiğiniz tepki de abartıydı. Şimdi ben gün içinde olur da bir şey olursa diye gözlüğümü yine yanıma alıyorum. Lens kutumu alıyorum. Bir de solüsyonumu alıyorum. Onu unutmayayım. Solüsyonumu getirdim. Çıkacağız birazdan. Parfüm sıkalım. Parfüm. Hadi gidiyorum ben. Aklım neredeydi bilmiyorum. Yürümeye karar verdim. Dolmuşa binmemek yerine, binmemek yerine, binmek yerine. Ve şu an saçma sapan iğrenç bir şeyin üstünde yürüyorum. Çünkü kar yağdı ama tutmamış. Böyle saçma sapan, iğrenç, vıcık vıcık bir şeyin üstünde <laughs> yürüyorum. Rimelim akmış kardan dolayı. <laughs> İlk defa böyle bir şey yaşadım.
Geldim. Bakalım. Bekliyoruz şimdi. İş gelse de yapsak diye. Ben video çekecektim yani, vlog çekecektim iş yaparken falan. Teşekkürler. Teşekkürler, gerçekten çok teşekkür ederim. Tribimi algıladı.
Bütün gün bir daha hiç video çekmedim çünkü hiçbir şey yapmadım. Gelmedi, bugün iş gelmedi, üzgünüm. Polis geçti. Kar yine yağıyor ama yine tutmuyor. Şu şapkamı kapatayım. Şimdi size yol gösterem. <laughs> Yol göstericiniz. Ben de işte dediğim gibi dedim iş yok. Dizi izledim biraz sıkıntıdan. Sonra maç vardı, maçı izledim. üç sıfır aldık. Gençler Birliği'ni. Aa, elim donmadı şu an. Karlandım. Kimse beni izliyor mu diye. Bir tırstım. Gözüme geliyor ya, gözlüksüz yaşam. Hoppala yaşam.
Eve gelirken kamerayı bir daha açmadım. Eve geldim. Neden açmadığımı <laughs> merak edeniniz olduysa yani. Şöyle gösterebilirim. Peki kapatıcımın şeyi şuradaki bak, burası kırmızı, burası <laughs> değil. Neden? Kapatıcım işe yarıyor çünkü. Ben bir insana dönüşeyim. Geri geleyim. Bugün hiçbir şey yapmadım. Böyle vlog mu olur ya? Neyse, yaptıysam olmuştur. Kaşlarım bile. Acaba azıcık daha eyelinerımı kullansam mı videonun şerefine?
Bakın dibim geliyor. Görüyorsunuz ışıkta. No. Bıktık. Lenslerimi çıkaracağım, anlamışsınızdır. Lens çıkartıyorum. Koyamam. Kafama toka takmadım, üşendim. Bu da çözülüyor. Seni var ya seni.
Çok özür dileyerek noodle yediğimi söylemek istiyorum. Saat on buçuk.
You know you love me. X O X O. Gossip Girl.
Kankiler, ben videoyu editledim. Yarına atarım umarım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya kadar da atlamadan izlediyseniz ayrıca <laughs> teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.